Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Haftanın son işlem günü. Hafta sonuna giriyoruz. Şimdi herkese e, güzel hafta sonları. Hava da güzel. E, <laughs> gerçi bizde hafta sonu e, eğitim olacak bizim. Pek öyle bir hafta sonluk halimiz yok. E, yarın da dostlarımızla buluşacağız. E, Allah kısmet ederse. E, İnşallah güzel bir hafta sonu geçer. E, şimdi e, ne konuşacağız? E, doların bir nasıl durduğuna bakacağız. Yani bu yatay piyasada bir incelemeye çalışacağız. Yani yatay ama yukarı mı kıracak, aşağı mı kıracak? Ee, şimdi altına bakacağız. Bir de V I O P'a bakacağız. V I O P açılışına nasıl olabilir diye biliyorsunuz V I O P'u da ekledik. Ee, şimdi dolar T L seksen altı seksen üçe e, asılı kaldı ve hep diyoruz ki bu bant kırılmadan işleme girmeyin. Yani e, bu bant yatay bant birazcık sıkıntı olur genelde. E, ya seksen altı kırdı mı devreye gireceksiniz ya da seksen üç kırdı mı stoplayıp seksene doğru e, alttan almaya çalışacaksınız veya yetmiş yediden. Ama e, son iki üç gündür mesela U S D Z A R burada kafayı kaldırmıştı, Güney Afrika randı. Sonra iki üç gündür orada sert bir satış geliyor. Ama mesela dolar T L bana mısın demiyor. Yani e, yurt dışlarında dolar gevşerken biz gevşemiyoruz. Şimdi bugün enflasyon var. Ee, hani çok enflasyonu takıyorlar mı derseniz şu andaki piyasa oyuncuları çok takmıyorlar. Dolayısıyla sizin şurada bakacağınız şey şu, çok net bir şekilde seksen altı seksen üç yatay bandının e, kırıldığı bölgede işleme girmek ama e, eğer dolar düşerken, eğer e, yurt dışında dolar düşerken eğer biz içeride düşmüyor isek bu bence önemli bir gösterge. Yani dolar aşağı gelmek istemiyor ama ha, seksen altının üzerinde de bir akım daha gelmedi. Ama illa bu bant bir gün kırılacak. E, bu kırıldığı zaman işleme girmekte fayda var arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Böyle yatay bantlarda çok fazla işleme girmeyin. E, altın aynı dün dediğimiz gibi bir ileri, iki geri, iki ileri, bir geri devamlı böyle gidip geliyoruz. Yani bin yedi yüz elli dokuz dün stoplattı. Dün ne demiştik? Filamanın alt desteği direnç olur demiştik. Tam o seviyeden geldi, döndü. Şimdi sabah saatlerinde bin yedi yüz yetmiş üçlerde bir on beş dakikalıklarda bir çift dip görüntüsü var. Şu düşüş kanal direncimiz var. bin yedi yüz yetmiş dokuz gene bugün önemli bir direnç olacak. bin yedi yüz yetmiş üç önemli bir destek oldu. Şu düşüş kanal direncini kırarsa tekrar yetmiş dokuza doğru bir atak yapmaya çalışabilir ama yetmiş üç desteği bugün önemli, izlenmeli. Ee, aşağıda gene her zamanki gibi bin yedi yüz elli dokuzlar kapı gibi duruyor. Ee, geniş bir oyun sahası, <laughs> yatay bir bant. Ee, ama dediğim gibi yani altın, yani altında söyleyebileceğim şey şu. Dün de söyledim. Ee, bin yüz dolarlardan başladığı için buralarda patinaj çekiyor. Ee, bu da çok normal. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş prim yapmış bir, e, altın var. Burada tek gördüğümüz şey şu. Eskisi gibi herhangi bir tepe kırıldığı zaman o formasyon hedeflerine doğru hızla gidemiyor artık. Yani tekrar satış geliyor. Tekrar pullback yapıyor. Dolayısıyla bu da şunu gösteriyor ki yani öyle çok da aceleleri yok. Bir, iki belki de hani burada artık hani veriyorlar, alttan alıyorlar. Yani oyun sahasını biraz daralttılar. Ee, şimdi V I O P'a baktığınız zaman dün akşam saatlerinde yurt dışları iyiydi. yüz otuz beş bin lira doğru bir yukarı hareket yapmıştık. Ee, ama son bir saat yüz otuz beş binden yüz otuz dört iki yüzdeki desteğine kadar geri çekildi. S and P'de o sıra bir yarım saat satış gelmişti. S and P tekrar biraz toparlandı. Ee, yüz otuz dört iki yüz bugün önemli bir destek olacak. Aşağıda biliyorsunuz şu yüz otuz dört çanağını kırıp hareket başlamıştı. Şuraya baktığınız zaman şu yüz otuz altı binlerden gelen bir düşüş trendiniz var. Şunu çizin. Ee, ve yukarıda da şu yüz otuz beş binlerde önemli bir direnç oluştu gibi şimdilik. Hatta dün burada işte burayı yani hem şuradaki şu çıkış trendinin kırıldığını görünce stoplar çalışmış olabilir. Hem de şunu bir omuz baş omuz gibi görmüş olabilirler. Yani sonuç itibariyle şu direnç yüz otuz dört yedi yüzün altında free fall geldi. Şimdi bugün yüz otuz dört yedi yüzler direnç olur. yüz otuz beş binler önemli direnç olur. Ee, kritik direnç olur yüz otuz beş binler. Üst tarafta da yüz otuz altı bin var. Tabii buradaki ana etken gene yurt dışı olacak. Yurt dışı eğer e, bugün biz düzeltme yaparsa yüz otuz dört iki yüz desteğinin altında yüz otuz dört binler var. Ama tabii burada yarın öbürsü gün eğer yurt dışlarında satış hızlanır ise falan, e, burada şöyle bir çanak oluştu. Yani yüz otuz beş yüz otuz dört iki yüz çanağının hedefi o, e, burada şu bölgeye denk gelir. yüz otuz üç dört yüzlere, yani bir önceki aslında destek seviyesi yüz otuz üç üç yüz, yüz otuz üç dört yüzler. Ama bu, e, yurt dışlarına satışın tekrar geldiği senaryo. Bugün enflasyon var sabahleyin. Çok enflasyonu takıyor muyuz bilemiyorum. Ama genel piyasaya baktığınız zaman, e, ana kağıtlarda çok fazla bir şey yok. Gene hep yan kağıtlar, yan kağıtlar, hep yan kağıtlarda iş var. Ana kağıtlarda çok fazla iş yok arkadaşlar. E, iki ileri bir geriyiz. O yüzden böyle oluyor. Dediğim gibi bugün yüz otuz dört iki yüz önemli destek, yüz otuz dört yedi yüz ve yüz otuz beşler önemli dirençler. Şu düşüş kanal direncini çiziyorsunuz. Aşağıda yüz otuz dört iki yüz kırılırsa yüz otuz dört ilk destek. E, ama şuradaki çanak boyuna da dikkat ediyoruz yüz otuz üç dört yüzlere. E, buradaki tamamen tetikleyecek şeyin de yurt dışı piyasalar ve, e, dolar T L'nin altı seksen altıyı kırması olabilir. O yüzden, e, biraz zor bir piyasa arkadaşlar. E, Bu aralar hakikaten işin kaymağı kaçtığı için zor dönemler. O yüzden biraz dikkatli olmakta fayda var. Çok inatçı olmamak lazım. Herkese iyi hafta sonları. Yarın eğitime gelecek kardeşlerimizle zaten görüşürüz.